Bir dengede tutarak inşallah yaşar diyoruz. Teşekkür ediyoruz Sema Bayar arkadaşımıza.
Konuyu kapatabiliriz. Konuyu kapatabiliriz.
Evet, şunu evet kapatalım. İkinci oturumda, ikinci olarak sözü daha doğrusu Ayşe Özgen Hanım'a vereceğiz. Tasavvufi Şahsiyetlerin Medya Yoluyla Tanıtılması, TRT Mavera Dizisi Örneği çalışmasıyla tebliğini sunmak üzere Ayşe Hanım'a sözü takdim ediyoruz. Buyurun. Kendinizi de kısaca bir tanıtarak girerseniz sevinirim. Buyurun.
Esselamu Aleyküm. Değerli oturum başkanım ve tebliğlerini sunan kıymetli arkadaşlarım, saygı ve hürmetlerimi sunuyorum. İsmim Ayşe Özgen, Ankara Yıldırım Beyazıt Üniversitesi Temel İslam Bilimleri Bölümü Tasavvuf Anabilim Dalı Yüksek Lisans öğrencisiyim. Ankara'nın Akyurt ilçesinde bir köy okulunda öğretmenlik yapmaktayım. Büyüteyim bir dakika. Konu başlığım tasavvufi şahsiyetlerin medya yoluyla tanıtılması. Şöyle. Konumuz isminden de anlaşıldığı üzere tasavvufi şahsiyetlerin medya yoluyla tanıtılması. Kapsamımız dizilerin toplum üzerindeki etkileri ve Mavera dizisinde verilen mesajlarla sınırlandırılmıştır. Dizilerin canlandırma yönteminden faydalanılarak istenilen tüm mesajların verilebilir olması sebebiyle mutasavvıf şahsiyetlerin hayatı ve İslam ahlakının tanıtılmasının mümkün olması hipotezimiz. Amacımız, bu çalışmayı hazırlamaktaki amacımız tasavvufi şahsiyetlerin örnek hayatlarını ve mesajlarını günümüze taşıyabilmenin imkanlarını oluşturmak. Önemi genç kuşakların tarihi şahsiyetleri tanıması ve onların sunduğu mesajları öğrenmesi yönünde farkındalık oluşturmak. Faydası ise İslam ahlak ve kültürünü bozan olumsuz dizilerin etkisini ortadan kaldırmaya yönelik alternatif yollarla milli ve manevi değerleri tanımak ve tanıtmak. Neden gerek duyuldu böyle bir çalışmaya? Kültürün olumsuz yönde değişimi sonucu genç kuşakların bilinmeyen veya unutulmaya başlamış ahlaki ve tarihi değerlere yabancılaşmış olması ve günümüzde hikaye anlatıcılığı rolünü dizilerin üstlenmiş olması. Yöntemimiz, çalışmamızda nitel yöntem kullanılmıştır. Nicel verilere ise izlenme oranları ile sınırlı olmak üzere değinilmiştir.
Türkiye'de 1968 yılında televizyonun toplum hayatına girmesiyle başlayan dizi ve film sektörü günümüzde takip edilemeyecek derecede büyüme göstermiştir. Eğlence ve vakit geçirme aracı olarak da görülen dizilerde hemen her konuya rastlamak mümkündür. Hikayeler, hayali kurgular, edebi romanlar dizilere konu olmuşlardır. Son yıllarda büyümeye başlayan bu sektöre tarihi diziler ve tasavvufi diziler de dahil olmaya başlamıştır. Bilindiği gibi gerçek hayat hikayelerinin konu edildiği diziler hayali karakterlere göre daha fazla ilgiyle izlenmektedir. Öğrencilerimizin ancak ders kitaplarında rastlayabildiği tasavvufi şahsiyetler, gerekse alimler olsun, dizilerde, ekranlarda görüldüğü nispette biliniyor olması da bilinmeye başlamıştır. Ayrıca görsel ve işitsel hafızaya hitap ediyor olması kalıcı öğrenmelere de imkan sağlamaktadır. Diziler olumlu ve olumsuz yönüyle aynı zamanda toplum mühendisliği görevi de üstlenmektedirler. Yapılan çalışmalarda dizilerin gözle görülür şekilde etkilerinin ortaya çıktığını görmekteyiz. Farklı sektörleri de etkilediği bilinmektedir. Mesela görselimizde ıyı amblemi popülarite kazanmıştır. Ayrıca dizilerden takı ve aksesuarı en çok satılan dizi de araştırmamıza göre Diriliş Ertuğrul dizisiymiş. Olumlu sonuçlarının yanında olumsuz sonuçları daha fazladır dizilerin toplum üzerinde. Fırat Üniversitesi'nde yapılan bir araştırmaya göre katılımcıların en çok katıldıkları görüşler şu şekildeymiş. Birinci görüş, en çok katıldıkları görüş, televizyon dizileri toplumdaki kültürel değerlerin yok olmasına neden olmaktadır ve televizyon dizileri ahlaki, etik değerlere bakış açımızı olumsuz etkilemektedir şeklindedir. Dizilerin çoğunluğu Türk toplum yapısına uymamaktadır ve kültürel yozlaşmaya da sebebiyet vermektedir. Piri Türkistan olarak da anılan Hoca Ahmet Yesevi Türkistan'da doğmuştur. Doğum tarihi kesin olarak bilinmemekle beraber Tahmini ölüm tarihi 562, miladi 1166'dır. İlk hocası Arslan Baba'dır. İlk intisap ettiği kişi Arslan Baba'dır. Onun ölümünden sonra Buhara'ya giden Ahmet Yesevi, Yusuf Hemedani'ye intisap etmiştir. Yusuf Hemedani'nin yanında irşat vazifelerine başlamıştır. Orada kendisini geliştirmiştir. Tekrar Yesi'ye dönmüştür. Orada görevini tamamladıktan sonra Yesi'ye dönmüştür. Yesi'de irşat vazifelerine devam etmiştir. Şiir, aynı zamanda şair olan mutasavvıf Hoca Ahmet Yesevi'nin şiirleri Divan-ı Hikmet'te toplanmıştır. Bu eser Türk tasavvuf edebiyatının bilinen ilk örneklerindendir. Ve Yesevi tarikatının kurucusudur bilindiği gibi. Türkistan, Harezm, Maveraünnehir, Kafkasya, Anadolu ve Balkanlarda yaygınlık kazanmıştır tarikatı. Mavera dizisi 2021 Ramazan ayında yayınlanmıştır. Şeyhi Yusuf Hemedani'nin irşat vazifesiyle Hace'yi Bağdat'a göndermesiyle başlayan dizi, birlik ve dirliğin destansı mücadelesini anlatmaktadır. Dizide hayali karakterler olduğu gibi gerçek isimli karakterler de mevcuttur. Mesela dizide Mansur karakteri var. Mansur Hoca Ahmet Yesevi'nin ilk mürididir. Arslan Baba'nın oğludur. Dizideki rolü de yine dizideki rolünde de mürididir ve aynı zamanda olayları kayıt altına alan kişidir Mansur. Dizi Ramazan'da 11.45'te geç bir saatte yayınlanmasına rağmen tüm dizilerde ilk üçüncü sırada izlenme almıştır. İlgiyle takip edilmiştir. TRT YouTube kanalında ise birinci bölüm hariç ortalama diğer bölümlerinde 350-400 bin civarında izlenme almıştır. Dizi Hace'nin şahsında bir mutasavvıfın davasında ve hayatında tüm vermesi gereken mesajları etkin bir şekilde vermeye çalışmıştır. Mavera dizisinde öne çıkan mesajlara şöyle bir bakacak olursak, İslam tasavvufunun sosyolojik ve psikolojik tüm alanlarda pasif değil, aktif yönü olduğu vurgulanmıştır. Ensar ve Muhacir kardeşliği Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hicreti üzerinden ele alınmıştır. Hatta orada Hace'nin bir sahnede manidar bir sözü vardır. Ya ensar olun ya muhacir, Fakat muhaciri sokan yılan olmayın demektedir. Yoksa o zehir sizi de zehirler demektedir. Yine kafirlerle, hainlerle, münafıklarla mücadelesi dizide ön plandadır. Maslow'un ihtiyaçlar piramidi örneğinde olduğu gibi yardıma, çevresindeki insanlara yardıma da temel ihtiyaçlardan başlamaktadır. Yani fizyolojik ihtiyaçlardan. Ama çevresindeki insanlara aidiyet, güvenlik, sevgi, saygı, saygınlık ve fizyolojik ihtiyaçların tamamını aynı anda sunmaktadır. Yine kardeşlik, sevgi, merhamet, insan ilişkileri, halk kucaklayıcı tavırları, kişiliği etkileyici bir şekilde sunulmuştur. İslam'ın itikat, ibadet ve ahlaki boyutları her yönüyle dizide ele alınmıştır, işlenmiştir ve hissedilmektedir. Yine mürit-mürşit ilişkilerini görmekteyiz. Ayrıca dizide bir sahnede Şeyhi Yusuf Hemedani'nin yanına gelmesi ve ona destek vermesi, onun en çaresiz zamanında hatta yolda karşılaşıp onunla tekrar Bağdat'a dönmesi, mürit-mürşit ilişkilerinde o ilişkiyi güzel yansıtmaktadır. Verilen tüm mesajların kaynağı dizide Kur'an'a, Hazreti Peygamber'e, ashabına ve diğer peygamberlerin örnek hayatlarına dayanmaktadır. Ara ara tasavvuf büyüklerinden de örnekler vermektedir dizide. Tarikatına özgü erre testere zikri, cehri zikir, Zekeriya Aleyhisselam'ın şehadeti örneğinde olduğu gibi açıklanmıştır. Ayrıca ilim ve irşad yolculuklarının emperyal değil rızayı bari doğrultusunda yapıldığı görülmektedir dizide. Dizinin sembolü Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin Uhud Savaşı'nda Ukkaşe bin Mihsan'a kırılan kılıcı yerine verdiği hurma dalıdır. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın Ukkaşe'ye verdiği o hurma dalı savaşta adeta gerçek bir kılıca dönüşmüştür ve Ukkaşe bin Mihsan o hurma dalıyla savaşmıştır. Dizinin adeta bu hurma dalı sembolü olmuştur. Fakat dizideki bu tahta kılıç manevi anlamda yapılan tüm mücadeleleri ifade etmektedir. Güzel ahlak, sabır, cesaret, gayret ve aynı zamanda cihadı temsil etmektedir. Rivayete göre Cebrail'in getirdiği tabaktan yere düşen hurmaya işaret eden Hazreti Peygamber, bu hurma ümmetimden Ahmet adlı birinin kısmetidir demiş ve hurmanın ona ulaştırılması görevini ashabından Arslan Baba'ya vermiştir. Bu arada buradaki Rivayette zikredilen Arslan Baba, sahabe Arap Arslan Baba olarak geçiyor. Yoksa Hace'nin eğitimine katkıda bulunan Arslan Baba olması mümkün değil. Çünkü arada 500 yıllık bir zaman dilimi var. Muhtemelen bir tevafuk olabilir. Bir dakika. Sonuca geldiğimiz zaman, bir dakika. Dizilerin topluma olan zararlarının düşünüldüğünden çok daha fazla olduğu, buna bağlı olarak ahlak ve kültürü her yönden etkilediği, doğru mesaj içerikli, doğru senaryolarla çekilmiş tarihi tasavvufi şahsiyetlerin ve alimlerimizin hayat ve misyonlarını konu edinen dizilere ve filmlere ihtiyaç duyulduğu, kültürümüzün ihyasını sağlayan dizilerin rağbet gördüğü, yaygın ve örgün eğitim alanlarında değerleri yansıtan dizilerden ve filmlerden faydalanmanın mümkün olduğu sonuçlarına varılmıştır. Dizi kurgu olduğu için tarihi olgusu araştırılmamıştır. Sadece Ahmet Yesevi, Sahabe Ukkaşe bin Mihsan ve Arslan Baba araştırmaya sınırlı şekilde dahil edilmiştir. Tasavvufi bir dizi olan Yunus Emre Aşkın Yolculuğu hakkındaki çalışmalara da kısaca yer verilmiştir. Bilindiği gibi Yunus Emre'nin Aşkın Yolculuğu dizisi 6 yıl önce yayınlanmıştı. Önce yayınlanması ve toplumda karşılığının olması ve hakkında tezlere de konu olması açısından incelemeye değer gördük Yunus Emre dizisini. Bu çalışmada saha anket çalışması yapılmamıştır. Literatürde dizilerin olumsuz yönleri ile ilgili çalışmalar vardır. Bu çalışmamız bu şekilde daha önce ele alınmamıştır. Kaynaklarımız. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Öncelikle organizasyonu sağlayan Abdullah Demir hocama ve diğer tüm katılımcı hocalarıma ve katılımcı tüm arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Başarılar diliyorum.
Evet, Ayşe Hanım, biz teşekkür ediyoruz. Tebrik ediyoruz. Kısaca özetleyecek olursak, bugünün tabii bir dili var. Bunlardan birisi de medya. Medya, bu konuya değindiniz. Medyada tabii özellikle çağın insanına hitap edebilecek tarzda yapılan çalışmalardan birisi bu dizi, Mavera dizisi.
Tabii daha iyi çalışmalar yapılabilir dizi anlamında. Ama en azından toplumda böyle bir farkındalık da artık var. Hakikati anlatmanın yöntemleri zaman zaman değişebilir. Hakikat değişmez ama yöntemi değişebilir. O yöntemlerden birisi de işte sinema dilinin kullanılmasıdır. Bu da bu açıdan kıymetlidir. İnşallah sizin çalışmanız ve diğer çalışmalarla birlikte bunlar daha fazla topluma artı yönleriyle, pozitif yönleriyle geçer diye temenni ediyorum. Teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür
Üçüncü olarak tebliğcimiz Aysel Sarıyüce hanımefendi, Feridüddin Attar'ın Mantıkut Tayr adlı eserinde Er